Kanalıma hoş geldiniz. Tarih yirmi iki mi?
yirmi bir.
yirmi bir Ağustos iki bin yirmi.
iki bin yirmi.
Canlı balıkla böyle bir akşam.
El salla.
Ee, evet, Ecevit gibi yapacaksın.
Böyle yap bak. Sen böyle.
Ecevit gibi. Aslında şu an benim YouTube projemi Mert'e anlatıyor ama boşa anlatıyor. Yani evet.
Siz de çekiyor musun?
Şu an çıkıyor.
Çıkarız.
Evet, çıkıyoruz değil mi? Güzel çıkıyoruz.
Bugün ne günlerden? yirmi bir Ağustos.
yirmi bir Ağustos iki bin yirmi Cuma. Canlı balık çarşıdayız.
Sevdiğimiz
Kıyameti kap öldürdüğümüz yıl ha. Ee, bundan yüz sene sonra bu videoyu izleyeceksiniz ama dedeniz çoktan ölmüş olacak. Ya. Muhtemelen neneniz de çoktan ölmüş olacak ama. Şu güzelliğe bak ya. Maşallah maşallah. Evet. Burası da canlı balık. Burası da böyle bir yer.
Hadi Nilay.
Bu arkadaşlar da evlenmeye çalışıyor ama inşallah bir gün evlenirler yani.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Belki sizin torunlarınızla bizim torunlarımız falan arkadaş olur.